Ya acaba biz de mi bir gün alsak deyip ama kimsenin cesaret edemediği bir araç.
Ekstra olarak katalizörlerin içi boş. 330 son susturucum var.
Araba stok değil.
Bak.
Stage 1 diyebiliyor muyuz? Şu anda biliyorum ki gaza bassam hani tüm <laughs> arabaların arasından geçebilirim yani. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda yanımda Hasan var. Hasan'ın aracını inceleyeceğiz ve bu araç hakkında Hasan bilgi verecek. Ben pek bir bilgi sahibi değilim. Kanka geçen C3 videosunu burada çekmiştik. Sen de videoyu izledin. Bence güzel video oldu.
Bence de güzel olur.
Aynı performansı senden bekliyoruz. Buradaki maksat araç hakkında bilgi vermek, aracını tanıtmak. Çünkü güzel bir araç arkadaşlar. Herkesin mutlaka isteyip de cesaret edemediği bir araç. Golf 7 aklıma örnek geldi. Hemen hemen aynı değerde bir araç. Fiyat olarak söylüyorum.
Emsal bedeller.
Emsal bedellerde ama bir Golf 7 ile yanına geldiğinde ya acaba biz de mi bir gün alsak deyip ama kimsenin cesaret edemediği bir araç. Benim de masrafı var mısın? Gerçek mi?
Arabasına göre değişir. Aldığın arabanın bütçesine bağlı. Arabanın piyasası, çoğu BMW için konuşuyorum. En dipten başlıyor en yükseğe kadar. Hiç bulunamayacak, alınamayacak paralara kadar çıkıyor. Ama birincisinin aldığı oluyor. Düşük paraya alırsan ona göre bir masraf açar. Ama aynen öyle.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Yani aldığın adamı bilmen lazım. Aldığın arabanın geçmişini bilmen lazım. Alırken bakım kağıtları nereden gelmiş, nerede bakıma girmiş, kaç bin kilometrede bakıma girmiş. Her şey önemli aslında. Sen aldıktan sonra kullanacağın zaman aralığı, kullanacağın sıklık, bu arabalar görüldüğü anlamıyla piyasada hani diyorlar ki işte yanlarsın, edersin, gazlarsın. Aslında öyle bir şey yok yani. Arabanı gayet sakin kullanırsın. Gazlayacağın zaman da olur zaten. Ya amacı budur aslında. Çoğunlukla sakin kullanımda, düzgün kullanımda, bakımlarını aksatma. Yani bu arabanın çok bir sorunu olmaz. Ama sen bu arabayı bildiğin için binmeden önce kaputunu açacaksın. Suyu eksik mi?
Eski araba bindiğinin farkına varmış olacaksın. Suyunu kontrol edeceksin.
Aynen öyle. Ne aldığını bileceksin.
Arabayı ezmeden kullanacaksın. Araç 2004 model BMW 320Ci.
M54 motor 2004 kasasında, sedanlarda 2002 ilk ikinci yarısı sonrasında çıkan motor. Bir önceki motor M52 çift vanos diye geçer.
M54 komple elektronik, yine çift vanoslu. X5'te E39'da her kasada çıkan motor. Bu 2.0 versiyonu. M54 olunca 2.2 diye geçer. B22 koduyla. Ekstra olarak işte katalizörlerin içi boş. 330 son susturucum var.
Araba stok değil. Ufak tefek.
Çok ufak.
Stage 1 diyebiliyor muyuz?
Stage 1 diyebiliriz aşağı yukarı. Yazılım da var çünkü.
Ya da stage buçuk mu diyelim? <laughs> Nasıl oluyor?
Yani yazılım da var. Ben de tam net olarak bilmiyorum. Yani daha alalı çok uzun bir zaman olmadı. Arabayla çok vakit de geçiremedim. Ama az buçuk hani BMW'lerle haşır neşir olduğum için bir önceki arabamda bunun sedanıydı.
Hasan ve Hasan'ın ailesi zevkli insanlar. Babası sağ olsun işte Grand Cherokee'ler, Touareg'ler, F11'ler. Bunun aynısının sedanı vardı. Siyah renk. O otomatikti. Onu sattı, bunu aldı.
Araç dediğim gibi M54 motor, çift vanoslu versiyonu. 2.0'lar zaten M52 diye geçer.
Hı hı.
Piyasada çok M54 diyen var. Aslında M54 kupelerde 2004'te başlar. Bir önceki kasaları da M52 diye geçiyor.
Burada açık hava filtresi var.
Açık hava filtresini kendim taktım. Simota, Japon markası.
Sesi güzel ama.
Sesi güzel çıkarıyor.
Arabanın etrafında bir iki tur atalım. Hasan jantlardan falan bahsetsin.
E46'larda çıkan M2 jant modeli.
Hı hı.
M Sport'larda birkaç jant modeli çıkıyor. 3 ya da yanılmıyorsam 4 tane jant modeli var ama en çok tercih edilen bu. Gerek offset'i 17 jant oluşu. Çünkü bu arabalar E46'lar bazında sert arabalar yani. Orijinal yüksekliği, orijinal amortisörü yay olsun yine sert oluyor.
Kanka arabada ne var peki amortisör olarak?
Bende bir önceki arabamdan kalmış olan Namistein'in ürettiği coilover'lar var. Kanka araba M Sport. M Sport'la beraber gelen ön arka tampon, yan marşpiyerlerimiz, jantlarımız, içinde antrasit tavan, spor koltuklar, spor koltuklara ek Recaro ve elektrik özelliği var bunlarda.
Sol taraf hafızalı ayrıyeten.
Sol taraf hafızalı. Bunlar standartta da geliyor. Opsiyon alabiliyorsun.
Hı hı.
Mesela bu arabada Harman Kardon ses sistemi, koltuk ısıtma, sunroof, arka kelebek. 2004'te LED stop çıkar makyajlı kasalarda. Bir önceki kasalarında LED stop çıkmaz. Yani takanlar sonradan takar. Bunda yani 2004'te orijinal LED stop çıkıyor.
Şeyi söyleyeceğim. Sen arabayı ilk aldığında paylaştığın storylerde kanka burada spoiler vardı. Söktüğün o kadar iyi olmuş ki.
Evet.
Ya biraz abartı bir spoilerdı bence. Bu hali çok daha iyi olmuş.
Yani aynen öyle.
Yani daha OEM duruyor. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Bagajı gösterelim. Harman Kardon'un burada bir ekipmanı var.
Burada subwoofer'ı var. Şurada altılı CD changer'ımız var. Şu kapağın içerisinde.
Kelebekli camlar var. Ben bu konuya çok hakim olmadığım için kelebekli camların elektrikli olduğunu görünce biraz şaşırdım. <laughs> Hasan da dedi ki bunlar da standart.
E46'larda standart çıkıyor elektrikli kelebek cam. Ama E36'larda bir eski kasasında opsiyon olarak alabiliyorsun o zaman.
Videoyu çekmeden önce ben sahibinden.com'a girdim.
Tamam.
İlanlara baktım. Ama sana bir sorum var. Bu arabanın bu renginden fazla yok. Ama önemli olan benim fark ettiğim, senin araban 2004 model, benim hep gördüğüm 2000, 2001, 2002 falan. 2004'te bu araba neden çok yok?
Şöyle 2004'te aslında var ama insanlar saklıyor. Benim bildiğim, çünkü çevremde birkaç tane daha olan var.
Ele düşmüyor diyelim o zaman.
Aynen öyle. Eski kasasının İran'da bu kadar çok olup tutulmasının sebebi de Ön tarafının bebek yüz olmayan makyajsız kasaların M3'e benzemesinden dolayı. Bir de fiyat olarak biraz daha düşük ama şöyle bir şey var. Bir eski kasasında 320 alsam bile 2002, 2001 olsun fark etmez. M52 motor olarak gelir. Yani 150 beygir.
Yani 2 litre.
2 litre 150 beygir olarak geliyor.
Bu araç 2.2 170 beygir.
Aynen öyle.
M52 bu M54 dedin.
Aynen öyle.
Hı hı.
M54 olarak geliyor. Bu motor aslında daha çok tutulan, daha sorunsuz, sıkıntısız, daha açık bir motor aslında. Daha iyi yürüyeni olan, daha güzel sesi bile çok farklı aslında. Yani motorlar yakın birbirine, ikisi de sıralı altı çift vanoslu ama bu biraz daha elektronik. Mesela bunun fanı eski kasalarda termikli fan olur. Ses çıkarır çok fazla, uğultu. Bunda elektronik fan var mesela. Motorla beraber gelen özelliklerden bir tanesi.
Şimdi aracın içine geçeceğiz arkadaşlar. Direksiz kapılar. Ya gerçekten o kadar sportif duruyor ki. Elektrikli koltuklar var. Sol taraf yani şoför tarafı hafızalı arkadaşlar.
Şimdi bu arabada standarttan ekstra olarak M direksiyonumuz var. Burada daha kalın etli bir simidi var. M logosuyla beraber.
Burada sonradan takılma bir.
Ekran var. Onu bir önceki sahibi takmış. Yurt dışından gelen bir ekran bu. Kablosuz CarPlay falan var. Ben ilk başta bunu sökecektim. Bunun normalde burasında göz olur. Bu ekran klima paneli burada olur. Üstüne de ufak bir teybi vardır. Ama bunun ekranlı versiyonları da var. Orijinalden olarak.
Kanka biz C3'te de aynısını yaptık. Bu arada koltukları öne alınca inmesi dışarıdan bir göstersene. Sol ayağımı attım. Kendimi içeri çektim. Sen de gel. Şu an gelirken Cengizhan arkaya oturdu ama kanka gayet gayet normal bu arada. Yani 4 kişi şu anda koltuk yatık olduğu için dizlerim değiyor. Biraz daha kaldırıldığında ya şu anda da gayet rahatım.
Kol dayama da var.
Yol yapılır bunda.
Yani ben şu anda çok rahatım. İlk defa arkasına biniyorum. Ama arkası gayet rahat. Yani kupeye göre bir...
Çok klostrofobik değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Rahat yol gidilir bunda.
Diz mesafesini göster istiyorsan.
Diz mesafesini gösterdim. Koltuklar arkada kullanılıyor ve yatık kullanılıyor gördüğünüz gibi. Dizler anca değiyor. Benim de aynı şekilde. Onun dışında ama baş mesafesi zaten tavan burada tam kafa bölümünde böyle bir bombe verilmiş. O yüzden çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi birkaç tur atacağız arabayla. Anahtarını da göstereyim. Sade o yıllara göre bir anahtar var. Üstünde tuşlar da var. Hadi birkaç tur atalım. Aracımız 255 binde. Şöyle bir çalıştıralım. Ama direksiyon BMW'lerde ağırmış. Hep o muhabbet vardır zaten.
Evet. Evet, eski BMW'lerde.
BMW direksiyonları ağır diye.
Aynen öyle.
O da doğruymuş. Vitesler falan maşallah şıkır şıkır.
Evet kanka, bir 6. vitesi istiyor aslında uzun yolda ama o da 3.30'larda geliyor yani.
Bu araçta kilitli diferansiyel yok.
Evet.
Bu kilitli diferansiyel 3.30'lu 3.35'te falan mı standart geliyor yoksa hiçbir araçta standart gelmiyor mu? Nasıl oluyor?
Kanka yine şöyle opsiyonel olarak geliyor.
Hı hı.
Fabrika çıkışlı kendin isteyebiliyorsun. Kilitli diferansiyel standartta gelmiyor.
Hı hı.
Eğer araba M serisi yani M3 değilse kilitli diferansiyel gelmiyor.
Hı hı.
Opsiyon olarak istiyorsun. Eğer sonradan da taktırabilirsin. Kendi kilitli diferansiyelini alabiliyorsun orijinal. Kendisini kilide çevirebiliyorsun üstünde olanı.
O şekilde yapabileceğin seçenekler var.
Şimdi araba 255 bin kilometrede.
Evet.
Hani şöyle bir mevzu var ya, işte Mercedes 700 bine kadar anahtar değmeden gidiyor. 1 milyona kadar anahtar değmeden gidiyor. Ya şimdi bu kullanmadan kullanmaya değişir. Arabası var, 5 el değiştirir. Her alan yanlar, gazlar. Araba çabuk motor yer. Ama mesela bu arabalarda ortalama, işin aslında şurasına geleceğim. Bu arabaya motor yapılmış mı? Bir bilgin var mı? Veya bu araçlar kaç bin kilometrede artık motor istemeye başlıyor?
Kanka şöyle bu arabadan bahsedeyim. Bu arabanın benden önceki sahibi aşağı yukarı tüm ağır denilebilecek tabirde bakımlarını yaptırmış. Zincir seti değişik, üst kapak contası değişik, bütün hani yağ kaçırabilecek yerlerindeki contaları, cıvataları hepsi değişmiş. Yani arabanın şu anda yapılabilecek bir sıkıntısı yok. Şöyle yarın çıkarabilir mi problem? Çıkarır. Çünkü yani Mercedes'te aynen öyle.
20 yaşında bir araba.
Yani Mercedes'i BMW'yi kıyas edecek olursak Mercedes BMW'nin motoru biraz daha narin bir motordur. Senin kullanman gerekir. Mercedes'i de hani rahat rahat istediğin şekilde kullanırsın. Onun da tabii bakımları, onun da narin olduğu konular var. BMW motoru bir tık daha narin. Hem de böyle narin demek sebebim de kullanıcısından dolayı aslında. Hani her bakan masraf açar. Şöyle yapar, böyle yapar. Ne aldığını bilirsen yine dediğim gibi aldığın arabayı bilirsen, sahibini bilirsen, kendin kullanım şeklini biliyorsan bu arabayı tercih edebilirsin yani.
Ya şimdi baktığın zaman biz de mesela Cengiz Han'la araba sohbeti yaptığımızda ya işte atıyorum 900 bin lira paramız olsa ne alırdık? 1 milyon paramız olsa ne alırdık mesela.
Ege ya.
Şimdi konuşuyoruz mesela, ya işte Hasan'ın arabası çok güzel, Hasan'ın arabası çok güzel. Evet maşallah. Ama <laughs> mesela genelde Cengiz Han bana soruyor, diyorum ki kanka ben almam ya. Niye? Çünkü BMW ustam yok şu anda. BMW'den anlamıyorum. Aldığım zaman arabaya, evet maddi durumun önemli, arabaya bakma imkanı.
Masrafın altından kalkabilir misin?
Mesela bu arabayı sokağa koysan üzülürsün. Kapalı bir garaja ihtiyacın var, arabaya güzel bakabilmeye ihtiyacın var. Kupe bir araba, 4 kişiysen vesaire, hani inmede binmede zorluk yaşayabilirsin. Ya ben de mantık şu aslında, eğer elinde iyi bir para yoksa parana göre alabileceğin en yüksek modelli en sorunsuz arabayı almak benim mantığım. Anladın mı? Mesela bu araba atıyorum 800 bin lira mı? Ya ben işte 800 bin liraya giderim, işte Focus 3 alırım, Egea'yı alırım. Daha yüksek
i20 falan belki.
modelli sorun çıkarmayacak bir araba tercih etmeye çalışırım. Ama aslında her erkeğin kalbinde yatacak böyle bir arabadır.
Tabii ya herkes ister yani.
Güçlü, kupe, yani tam bir genç arabası. Hasan'a da çok yakışıyor maşallah. Ben de yarın bir gün bir araba alma niyetinde olsam, arkadaşım da böyle bir araç olduğu için bu arabayı düşünebilirim. Ama hiç çevrem yokken, BMW ustam yokken açıkçası böyle bir aracın altına gireceğimi zannetmiyorum.
Aynen.
60'ta 3. viteste yaklaşık 2800 devir yapıyor. Son gaz yaptım. Dolduruyor, dolduruyor.
Arabanın hızlanması bayağı iyi. Araba yola tutunması hissettiriyor yani. Ya bu şey mevzusu var mesela her BMW kullanan işte F10'larda, F30'larda virajın içinde gaza bastığında atacak gibi oluyor mu?
Oluyor.
Sen daha iyi bilirsin hani acaba kopacak mı hissi?
Oluyor. Kopacak mı hissiyatı var ama hiç kopmadı yani bende.
Hı hı.
Sana B90.
Kanka 46'yı sevdim.
E90 daha yeni ya, o yüzden dedim kanka. E90 320 dizel.
Benim BMW'de en sevdiğim motor 320 kanka, dizel. Mis gibi az yakıyor, performansı da iyi.
Güzel gidiyor ya.
Güzel gidiyor kanka. Bir de yakıt da önemli şimdi.
Kardeşim sen RX-8 kullanmış adamsın şimdi.
Kanka emanet malın canı kısa olur ya, o yüzden daha dikkatli, daha özenli bir şekilde tabii ki. Aracın biraz da yakıt tüketiminden bahsedelim. Sen yani çok günlük kullanmıyorsun açıkçası. Başka bineceğin araçlarda olduğu için keyfi kullanıyorsun ama az çok yakıt hakkında bilgi sahibisindir.
Evet.
Ne yakıyor?
Şehir içinde çok böyle üzmezsen, gayet hani böyle akıtarak kullanırsan 4 liralarda yakıyor.
Bu arada benzinin güncel fiyatını da söylemek lazım şimdi.
Benzinin güncel fiyatı şu anda 35,5 lira olması lazım.
Hı hı. Yani 35 civarlarındayken 4 lira civarı yakıyor diyebilirsin. Karma tüketim, İstanbul trafiği.
Aynen öyle. Yani bence normal bir tüketim. 6 silindirli arabaya biniyorsun sonuçta. Dizel araba yakıt performansı düşünmen gereksiz olur. Uzun yola da gittim. Uzun yolda da 3 lira civarına düşürdüm ama çok da uzun sayılmazdı.
Güçlü bir araba kullanmak gerçekten iyi. Yani arabanın bastığında gideceğini bilmek gerçekten iyi bir hissiyatmış. Mesela şu anda biliyorum ki gaza bassam hani tüm <laughs> arabaların arasından geçebilirim yani.
Aha. Evet arkadaşlar, çekim arasında kazaya şahit olduk.
Evet arkadaşlar, burada da ufak bir kaza olmuş. Zincirleme. Ambulans geldi ama inşallah yaralanan yoktur. Bu arada arkadaşlar araçla tur atmaya devam ederken burada bir tuş gördüm. Burada bir hoparlör işareti var. Sordum bu ne dedim. Bu arkadaşlar Hi-Fi sistemini açıp kapatıyormuş. Yani açtığımızda bas ve sesin kalitesi biraz daha artıyor. Bu arada tabii arabayı ben ara ara denemeye çalışıyorum ama malum İstanbul trafiği. Yol bulamıyoruz. Sol şerit sevdası. Şimdi bir ikinci vites deneyeceğim arkadaşlar. 3500 devirde.
Güzel, arabanın hızlanması gayet güzel. Hasan, eklemek istediğin başka bir şey var mı kanka?
Yok kanka.
Bu arada videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Hasan, gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Aracını bizim için getirdin, bize vakit ayırdın, bize aracını teslim ettin.
Olur mu öyle şey?
Gazladık, helal et.
Helal olsun.
<laughs> Kanka teşekkür ederim desteğin için. Arkadaşlar dilimizin döndüğünce arabayı anlatmaya çalıştık. Mutlaka eksiklerimiz vardır. Çünkü geçen C3 videosunu çektiğimde ben videoyu kurgularken fark ettim ki anlatmayı unuttuğum şeyler olmuş. Bu videoda da illaki vardır. Ama elimizden geleni yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Görüşürüz.